Komşum dondurmacı Rod olmuş. Komşum gölge yaratığı olmuş. <gasps> Komşum rahibe olmuş. Komşum Baldi olmuş. Komşum Granny olmuş. Ve komşum Grandpa olmuş. Gerçekten mi? Bana hediyeler göndermiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşum bin bir şekilde her şey olabiliyor. Gölge yaratığına dönüşüyor, palyaçoya dönüşüyor, normal bir kıza dönüşüyor. <laughs> Daha bir sürü şeye dönüşüyor. Gölge yaratığına dönüşmüş şekilde de bana hediyeler sipariş ediyor. Neler olacak bakalım. Komşuma bir barışma partisi düzenlemeyi düşünüyorum. Ve bana gönderdiği hediyelerle de masayı süsleyeceğim arkadaşlar. Maceradan maceraya atılacağız. Hello Neighbor modu oynuyoruz. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Ve e, şimdi Wilson'un evine gireceğiz. <gasps> Ben yanlış mı görüyorum? Arkadaşlar, komşum gölge yaratığı olmuş. <gasps> İnanamıyorum. Gerçekten mi? Bana hediyeler göndermiş. Aa, bana hediyeler göndermiş. <laughs> Hediyeler göndermiş. Açalım mı? Vay canına, bir sürü hediye göndermiş komşum bana. Evet, şimdi hediyelerimizi ilk önce bir açalım değil mi? Şöyle. Oo, teker teker açacağım. Çok merak ediyorum acaba neler almış. Aa, dondurma ne alaka ya? Kış mevsimindeyiz. Yine dondurma. <laughs> Hop, bir tane daha patates. <laughs> Dondurma. Komşum dondurma almayı çok seviyor herhalde hediye olarak. <laughs> Milkshake. Hadi içelim birazcık. Hmm, çok lezzetli. Evet, bundan da yedik. Şimdi başka ne kaldı? Bunları açtık. Şunlar kaldı. Evet, bu ooo. Şemsiye mi almış bana yani? Neyse, artık yağmur yağmıyor. O yüzden benim için önemli değil. Aa, hamburger. Aa! <laughs> Bana peluş oyuncak almış. Vay canına, ne kadar mantıklıca. Evet, tamam. Şimdi hediyelerimizi biraz yerleştirelim değil mi? Evet, komşumun aldığı gözüksün. Şöyle. Her neyse, komşumun hediyeleri burada kalabilir. Önemli değil. Buradan bir, yer, bir yere gidelim mi? Evet, bence bir yere gidelim. İlk öncelikle evet, şuraya gidebiliriz. <gasps> Arkadaşlar, komşum, yanlış mı görüyorum ben? Komşum Dondurmacı Rod olmuş. Hadi dondurmalarını dağıtalım. Wow, arabanın içi var. Hmm, çok lezzetli valla. Arkadaşlar komşum dondurmacı olmuş. İnanamıyorum. Evet. Acaba buralarda başka yerlerde var mıdır? Evet. Wow, orası neresi? Benzin istasyonu mu acaba? Aa, burada bir şeyler mi var? Taş. Taşlar var. <laughs> Ama alamıyoruz. Vay, metro. Benzin yeri herhalde burası. Evet, vallahi benzin yeriymiş. Evet, şimdi devam ediyoruz. Orada dondurmacı Rod var. Ee, açılmıyor ama sanırım. Yok, açılmıyor. Şimdi orada da bir yer görüyorum ben, rengarenk böyle. Ay çok güzel gözüküyor. Oraya da gidelim. <laughs> Burada neler var? Bir tane araba var. Acaba komşumun arabası mı bu? İçeri girebiliyoruz. Aa! Ay, İnternet kafe. Çok güzel. Musluklar çalışıyor gerçekten. İnanmıyorum, internet kafe var. Bozuk diyor. Aha, burada kamyon var. Çok güzel değil mi? Bu ne? beş bin. beş binde açılıyormuş. Vay. Ne? Ha, normal tabloymuş. Evet. Şimdi buradan gizli bir geçit var. Buradan gidiyoruz. <gasps> Aman tanrım, bunlar ne kadar dev şeyler. Bunlar ne kadar devasa. Komşuma benzemiyor mu? Aa. <laughs> Tam kafasına vurdum. Bunlar bir yere sabitlenmiyor mu? Arkadaşlar komşuma araba aldım. Ver canım, bunu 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 hepsini yanımda götürüyorum. Komşuma gördüğünüz gibi böyle bir kamyon aldım. Şimdi bunu komşuma götürüyorum. Aa, heh. Çıktık. Şimdi buradan nereye gidebilirim? Nereler vardır ki acaba? Bir sürü yer vardır bence. Evet, burada bir durak var. Buralarda başka yerler yok. Burada bir durak.
Var. Bu yerden nereye gidebilirim ben? Freddy'nin pizza dükkanına gidelim. Evet. Wow. Böyle bildiğiniz Freddy'nin, gerçekten Freddy. Hı, pizza. Pasta da var. Ay fırladı. Alabiliyor muydum ben bunları? Hı? <laughs> Kafaları dümdüz kafalarına çıkasım geldi. Neyse. Wilson'a benzemiyorlar mı ya? Gerçekten çok tatlılar. Ay şurada bayıldım çok çok. Şimdi biz hangisinden gidelim? Daha doğrusu gizli bir yola açılıyor mudur ki bunlar? Mesela şuna doğru gittim ama yok. İnanmıyorum. Oha, yok artık. Gizli bir yere getirdi. İnanmıyorum. <laughs> Gerçekten mi? Wilson, sana kamyon aldım. Tamam, senin evine gidince vereceğim. Ay ben gidiyorum, onlar nasıl yerde öyle ya? Ay, Freddy beni yakaladı, sonra da gittim zaten. Öbür dünyaya ışınlandım. Ama bu yoktu az önce ya. Heh, şöyle, evet. Buradan nereyi seçebiliriz? Şu üç yeri seçtik. School, yani okula gidelim. Okul burası mı gerçekten? <laughs> Ha! <laughs> Anladım. Odalar yok ama. Aynen öyle, odalar yok. Ama evet, komşum Baldi olmuş. Gördüğünüz gibi. Herhalde burası da açılmıyordur. Yok, açılmıyor valla. O zaman gidelim biz. Aa, gittik. Bu arabalardan birine binebiliyor muyuz? Yok, binemiyoruz. Neden ama? <laughs> Neden yani? Şimdi bir de Church diye bir yer kaldı. Bakalım. Aa, mezarlık. Evet, Hide and Seek'in gizli yolunda var bu mezarlık. İnanmıyorum. <gasps> İnanmıyorum. Komşum rahibe olmuş. Arkadaşlar, komşum rahibe kostümü giyinmiş. Ve rahibe olmuş. Ay inanamıyorum.
Şuradan çıkamıyor muyum? Çıkarım bence ya ben. Aynen. Çıkarız çıkarız. Bakın hazır mısınız? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın nasıl çıktık. Şimdi daha nereler vardır? Gezelim mi azıcık? Ama neyse. İlk önce şey yapalım. E, iyice bir yerlere falan bakalım da ondan sonra gezeriz. Şimdi iskelet, iskeleton, <laughs> iskelet giyim merkezi yazıyordu tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Çık. <laughs> Ciddi misin? Arkadaşlar komşum iskelet olmuş bildiğiniz. Merhaba. Yok artık, çok ilginç ya. Açılmıyor mu kapılar cidden? Ben gidiyorum. Burada değişik bir şey yok. Evet, o zaman şimdiki durağımız orası. Orayı <gasps> hiç görmedim de bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten ciddi misin? Deniz buldum bildiğiniz. Bildiğiniz deniz buldum ben şu anda. Suyun üzerinde yürüyorum. Ay çok korkunç, gittikçe derinleşen bir su. Çok ilginç. Ama burayı şey yapmışlar, böyle görünmez bir şey oluyor ya, geçit. Öyle yapmışlar, yani buradan sonrasına gidemiyoruz bakın. Aslında buna binebiliriz ama gemiye binemiyoruz işte. Bakın işte. Oha, burada da var. Çok ilginç ya. Bakın geçilmiyor işte, görünmez geçit. Yok. <laughs> Olmuyor maalesef. Şimdi o zaman başka nereye gidebiliriz daha? Neyse durağa gidelim. Çok ilginç bir yer ya. Gerçekten. Tamam. Durak nerede bakalım. Durak e, büyük ihtimalle şuralarda falan. Yani aynen burada zaten, buradan geldik. Nerede olmasını bekliyoruz ki? <laughs> Evet, şimdi nereye seçeyim? Şöyle bir yeri seçtim. Wow, burası gökkuşağı yeri. <laughs> Gökkuşağı yeri. Orada bir yer var. Yine Benzinci mi? Gerçekten mi? Aha, buradan ne? Ha, burası internet kafe, geldik ya ama buraya. Ee, niye onu? Oyun oynayabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Mesela şunu oynayalım. Aa. Ha. Bakın böyle silah şöyle mavi turuncu, böyle geldiğimizde de bu renk. Aha. Ah. Ne oluyor? Rastgele atıyorum şu anda. Evet. Şu anda bayağı bir top var burada. Hadi. Evet. Ama ben vuruyorum. İkisini birden patladım. Patlayın lan. Hepiniz patlayın. Hadi hadi beş bin yapacağım. beş binde o hediye paketi açılacak çünkü. Evet, dört bin dört yüz. Hadi beş bin. Yine de ben beş bin beş yüz yapayım. Emin değilim çünkü tam olarak. Oo, beş bin dokuz yüz falan oldu. Aynen. Tamam, artık çıkalım. Nasıl çıkıyoruz? Ama bir dakika, ben çıkmak istiyorum şu anda. Hey hey. <laughs> Yeniden başlatmak en iyisi. <laughs> Evet, neden buradan başladı? Vay canına. Buradan başladı, yoksa bu modda da mı bu var? Çok korkunç, inanmıyorum. <laughs> Evet, şimdi geldik yine komşumun evine. <laughs> Şimdi bu ne? Burası neresi yani, burada ne oluyor? Gerçekten mi? Aa! Aa! Gerçekten! Arkadaşlar şu anda inanmıyorum. Komşumun yeni ev. Aa! yüz bin abone plaketi değil mi bu? Bu da bir milyon paket plaketi. Bu bir Milyon plaketi, diğeri de yüz bin abone plaketi. Gerçekten ben şoktayım. <laughs> Şu an neler oluyor ve ben neredeyim? Oh. Neyse aşağı atlayayım bari. Öyle mi? Wow, orası neresi? Ha, orada ne oldu? İnanmıyorum. <laughs> Evet, bu oyuncak bebek komşum bana hediye verdi. <laughs> Evet, şuradan biraz seçelim. Süpermarkete gidelim. Aynen, süper, <laughs> süpermarkete gidiyoruz. Ya burası aslında kapalı arkadaşlar şu anlık ama açılacağı söyleniyor. Sorry, we are closed diyor. Come back later. Evet, burada komşum Grandpa. E, Grandpa bu Granny'nin eşi. Bu da Granny. Komşum Granny olmuş. Ve komşum Grandpa olmuş. İnanmıyorum. Tamam. Şöyle gidelim. Başka e, bir yerler daha vardı ama neresi olduğunu tam bakamadım. Burada süpermarket ha, bir, bir tane de var. Ay yine aynı yere geldik ya. Eve gitmek istiyorum ben, eve eve. Neyse şuraya bir bakmadık tam olarak. Şuraya bir girelim. Aa, burada Wilson'un evi var. E, Wilson'un evinin yanında. Burada baştan beri bu mu varmış yani? Kayıp kız ve erkek gibi bir şey asmışlar. Acaba gizemli başka yerler var mıdır? Her neyse, e, şimdi buraya mı giriyorduk? E? Ha, şuraya. Kaybettim sandım yani ya. Ayıp yani. Evet, tamam. Şimdi. Ha, bir de bu oda varmış. Wow. Bayağı geniş. Arkadaşlar evet. Yeni evi. Yeni evimi buldum. Şu anda gerçekten yeni evimi buldum. Oh. Oh, bu akvaryum mu? Ne bu? Allah ya, istemiyorum ben şunu ya. Sürekli ışınlıyor beni bir yerlere valla. <laughs> Şimdi o zaman e, size bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya şeyleri yerleştirebiliriz. Eşyaları yerleştirebiliriz. Evet. Komşuma ve kendime bir sofra kuracağım. Barışmamıza özel. Barışıyoruz evet. Bugün barışma günümüz, inanmayacaksınız. <laughs> Şöyle omlet falan pişiriyorum ama omlete hiç gerek yok. Ben daha e, popüler ürünler tercih ediyorum. Mesela pizza, hamburger öyle. Heh. Şimdi pizzayı bir fırına atalım değil mi? Evet, hamburgeri de şey koyalım. Aa, burada normalde bir sürü tabak var. Tabağın fazla olmadığını zannedebilirsiniz ama burada var, burada var, orada var. <laughs> Evet, şimdi mesela iki tanesini aldım ben şu an. Şimdi bunu buraya koydum. Hamburgeri koyalım. Aynen. Komşum şurada oturur, ben burada otururum. <laughs> Karşı karşıya oturalım. Sonuçta barışma partisi. Bana şu hamburgerden. Komşum pizzayı tercih etti. Ben dedim ona hamburger yiyebilirsin benimkinden diye ama yani değişebiliriz yemekleri dedim. O da yok dedi. <laughs> Gerek yok dedi, ben seviyorum dedi. Şimdi evet, milkshake istedi komşum. Ben de milkshake istiyorum. Şuradan bir milkshake'imizi koyalım. Evet, pizza pişti bu arada. Tamam. Ne oldu, ne oldu? Sesler geliyor ya gerçekten. Evet, buzluğa dondurmaları koyalım. Aa, ketçap. Ketçapı ortaya koyalım ya. Ketçap isteyebilir çünkü komşum. Şu dondurmaları yine buraya koyalım. Evet. Şimdi daha sonra şuralar var. Yani burada da bir şeyler var. Şemsiye dışarıda kalsın. Şemsiyeye ihtiyacım yok benim. Hatta komşumdan da biraz e, bir şeyler alacağım. Hatta ben de pizza yiyeceğim. <laughs> Neyse, bu pizzayı da sonraya saklayalım şöyle. Saklamamız gerekiyor ya. Komşum yemiyor. Ben de yemiyorum. Sonra yerim ben. Komşum yemesin. Evet, komşuma da patates kızartması vereceğim. Canı çekebilir çünkü. Evet. Şimdi bunu da kapatalım. Ee, biraz ısınsın şu. Bardak. Evet. Bir çay da doldurabilirim ama yok, gerek yok. Evet. Muz. Aa, evet. Muz ikram edebilirim. <laughs> Daha sonra şuraya muz koyalım. Aynen. Tabak. Bu meyve tabağı olabilir. Bu meyve, meyve tabağı ilan ediyorum. Hatta komşumdan da biraz yemek Alalım. Evet, zile olsaydı basardım ama tık tık tık. Allah, korktum ya bir an. Niye bilmiyorum ama korkmazdım ben normalde. Gelemezsin Wilson. Ya ben seninle barışma partisi de düzenliyorum. Senin yaptığın şeye bak. Ayıptır, günahtır ya. Ee, şöyle. Evet, ben gidiyorum. Kaç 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 kaç. Evet, aldık. <laughs> Orada arkasını dönüp bir şekilde olduğu için fark etmedi ama olsun. Fark etmedi ama olsun nedir ya. Mutluyum ben fark etmediği için. Evet, şöyle. Ya lanet olsun şey, dur artık şurada. Dursana. Oğlum dursana. Anlaşıldı, bunun duracağı yok. Şimdi ben şurada e, bir meyve oluşturacağım. Meyve, bildiğiniz meyve tabağı yapacağım ben ya. Aynen. Yapacağım ben. Gerçekten. Evet, şuraya mesela elma ve muz koyalım. Buraya da mesela muz ve elma koyalım. Mesela diğer yere de <laughs> elma ve muz koyabiliriz yine. Evet. Hayır, düşme ya. Evet, bu tabağı biraz ileri koyacağım arkadaşlar. Ee, şöyle. Şimdi şöyle elmayı alayım, düşüyordu ya. Düştü zaten de. Ama yere düşmedi tabii. Niye düşüyor bu elma, yerinde durmuyor gerçekten? Heh, durdu ya. Vallahi durdu, şu an çok mutluyum. Elma çok yuvarlanıyor ya. Hayır, düşme. Düşme. Ve tamam. Evet arkadaşlar, e, son olarak sandalyeyi de şöyle koyacağım. Evet, komşum sandalyesini biraz daha ileri koyacağım. Çünkü komşum şişman. Ben şişman olmadığım için benimkini biraz daha Allah. Ya komşum şişman olduğu için ruhu bile şişman ya. Evet, şöyle gideyim ben hiçbir şey yıkmadan. Çünkü o kadar uğraştım. Şimdi kendi sandalyemi düzel-, düzeltiyorum. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi komşumla barışma partisi düzenleyeceğiz ve komşumla bana özel böyle bir sofra hazırladım. Evet, bence tamamdır. Hatta komşumla arkadaşlarını da çağırabiliriz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videom ben size kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.